Bu sorumuz klasik bir soru. Orta kuşakta olmamızın kanıtlarını sormuşuz arkadaşlar. Orta kuşakta olduğumuzu nasıl kanıtlıyorduk? A, B, C, D vardı. Bir de ayrıntılar veriyordum ben size. İşte kalıcı kar sınırının üç bin metreden başlaması ortalama. İki meridyen arasının seksen doksan kilometre olması A, B, C dışındaki ayrıntılarım. Ama genelde klasiktir. Kitaplarda da A, B, C, D der. Orta kuşakta olduğumu kanıtlayan şeyler. Fakat burada coğrafyayı iyi anlamak lazım. Şimdi direkt cephe yağışı, cephe yağışının diğer adı frontal depresyon yağışlarıdır. Doğru. Cephe yağışları. Şöyle yapayım bakın, hatta yazayım. Akdeniz iklimi orta kuşak iklimiydi. Hatta özel konumla da alakalı değil mi? Denizel alanında görülüyordu. Batı rüzgarı orta kuşakta görülen sürekli rüzgardı. Mesela Alize ekvatordaydı. Kutup rüzgarı kutuptaydı. Sürekli rüzgarlardan batı rüzgarı her iki yarımkürenin orta kuşağındaydı. Cephe yağışı, depresyon yağışları ya da frontal yağışlar. Orta kuşakta ekvatordan gelen sıcak hava, kutuptan gelen soğuk hava karşılaşıyordu. Cephe yağışları orta kuşakta görülüyordu. Dört mevsim yine orta kuşakta görülüyordu. Mesela ekvator hep yazdı, kutuplar hep kıştı. Dört mevsim sadece iki yarı küredeki orta kuşaklar görülüyordu. Şimdi burada cephe yağışı direkt verilmiş zaten. Cephe yağışını alıyorum. Orta kuşakta olduğumu kanıtlıyor. Peki şu ne? Mevsimler arası sıcaklık farkının belirgin olması. Bakın illa size sınavda dört mevsim demesini beklemeyin. Derim ki ilkbahar, sonbahar gibi geçiş mevsimleri vardır. Mevsimler arasında sıcaklık farkı belirgindir. Bu da dört mevsim demek aslında. Neden? Şimdi ekvatorda mevsimler arası sıcaklık farkı belirgin mi? Hayır, hep yaz. Kutupta çok belirgin mi? Hayır, hep soğuk gibi. Hep kış gibi. E o zaman bir ülkede mevsimler arasında sıcaklık farkı belirginse demek ki mevsimler belirgin. O zaman demek ki dört mevsim yaşıyor. Demek ki orta kuşakta. O yüzden bu da dört mevsim demek aslında bu cümle. Tamam mı? Ha, üçüncü maddede de Akdeniz iklimi dememişim, onun bitkisini vermişim. Şimdi Akdeniz iklimi görülmesi hem e, orta kuşakta olduğumu kanıtlıyorsa, e, Akdeniz iklimi bitki örtüsü Kızılçamlardı ormanı, çalısı da makiydi. Dolayısıyla bunların görülmesi de orta kuşakta olduğumu kanıtlar. Dolayısıyla yanıtım bir iki üç olur. bir iki üç hangi şıkta var? Edirne. E şıkkımızda var arkadaşlar.